bin dokuz yüz seksen dört senesi Mavera Dergisi'nin sekizinci sayısında Akif İnan'ın Şeyh İsmail Çetin Kuddise Sirruhu ile tasavvuf, seyr-i sülûk ve evliyanın makamları üzerine yapmış olduğu röportajın temsili seslendirmesidir.
Tasavvuf nedir? Eğitim düzeni hakkında bilmemiz gerekenler.
Tasavvuf, kalbi küfürden, dimağı da menfi düşüncelerden tasfiye etmektir. Eğitimi ise Kur'an-ı Hakim ve Hadis-i Şerif'tedir. Tasavvuf eğitimi üç bölümdür. bir. Allahu Teala'nın yasaklarını tespit ve onlardan sakınma. iki. Allahu Teala'nın emirlerini tespit ve onlarla yaşama. üç. Bunların semeresini kendinde yani vücudunda hissetme. Böylece seyr-i sülûk diye tabir edilen, önce büyük ve küçük günahları terk, sonra farz, vacip ve sünnetleri ikmal ve bunların neticesinde de vücudunda burhanı görmektir.
Burhanı görmek, yani işaretlerini.
Bahsettiğimiz burhan, kalbin dilinin konuşmasıdır. Mevlana'nın bahsettiği gibi, Hakka ibadet etmeye muvaffak olan kalp, bedenin herhangi bir azası harama yanaştığı vakit rahatsız olur. İmam Rabbani Kuddise Sirruhu da bizim tarikatimiz üç noktadan ibarettir. Başlangıcı Hakka isyanı terk etmektir. İkincisi Allahu Teala'nın emirlerini yapmaktır. Sonuncusu da Allahu Teala'dan korkmak ve ittibai Rasul yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi sevmektir buyuruyor. Tasavvuf, tasfiye ve tezkiyeden ibarettir. Tasfiye, kalbi Allahu Teala'nın yasaklarından ve bu yasakların düşüncesinden temizlemektir. Tezkiye ise Allahu Teala'nın emirleriyle nitelenmek. Bu eğitim Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ittibada biter. Bu yola seyr-i sülûk demişler. Yani günah anında ölü, güzel amelleri yapmak anında diri olmak. Bu seyri sülûkta tekamül etmekte olan zatların aldıkları isimler de tabii ki değişir. Her birisi kendi makamına göre tekamül eder.
Kutup, Kutbül Aktab, Gavs.
Şu anda ona da işaret olsun, bir beldeyi idare edebilecek, hidayete kabiliyetli veli kutuptur. Birkaç beldenin feyzini idare edebilecek zata kutbul aktab denmekte. Bundan başka nüceba ve nükeba var.
Bunlardan daha büyük manevi ve zahiri irşat kabiliyeti olan ve duası daha geçerli olan büyük Kutbul Medar'dır. Epey çeşitli makamlar, isimler mevcut. Ama hepsinin üstü Kutbul Gavsul Fert elbette. Bunun manası herkesin imdadına koşabilecek demektir. Kutbul Gavsul Fert, Esmaül Hüsna'nın doksan dokuz ismi şerifi ile şereflenir. Bu makamı Allah Azze ve Celle istediğine verir, verdiği zaman da şart aranmaz.
Her dönemde bir tane mi olur?
Evet, fakat bazı devirlerde dört de olmuştur. Mesela Şeyh Abdülkadir Geylani Kuddise Sirruh, Şeyh İbrahim Desuki, Seyyid Ahmed Bedevi ve Seyyid Ahmed Rufai muasırdırlar. Bu dört büyük makamda aynı idiler. Ama tasarruf cihetiyle Şeyh Abdülkadir Geylani diğer üç kutuptan daha serbesttir.
Dünya kutbul gavsul fertsiz kalır mı?
Kalırsa kıyamet kopar. Neredeydik? Evet, evliyanın dereceleri, çeşitleri pek ziyadedir. Hak Teâlâ'nın esması ile şereflenen zata da Arifi Billah denilir. Biraz daha terakki edersek, kutbun dört tane daha aşağısındaki olan zevat ebdaldir. Ebdalden daha astı velayeti şura makamındadır.
Evet efendim.
Velayeti şura ehadiyet makamıdır. Erbabına malumdur, tatmayan bilemez. Onu düşünemiyoruz.
Ne güzel. Sağ olunuz efendim.